Hepinize selam arkadaşlar. Bu videoda saç uzatma ile ilgili doğru bilinen ama yanlış olan, hatta büyük riskleri taşıyan, saçınızı kaybetmenize, cilt problemlerine sebep olabileceğini düşündüğümüz, hatta ciddi bir şekilde cilt problemlerine sebep olabilecek hurafeleri ortadan kaldırmak istiyorum. 5 tane klasik saç hatasından bahsedeceğim. Yani bu hataları yapıp saçımı uzatacağım diye saçınızın sağlığından, hatta saçınızın kendisinden olmanızı istemiyorum. Hızlıca birinci maddeden başlayayım arkadaşlar. Birinci madde, saçımı uzatacağım, saçımı sağlıklı bir hale getireceğim diye şu arkadaşı kullanmak. Bu bir sarımsak. Geçenlerde bunun kilosu ta 80 liraya kadar yükselmişti. Şimdi 15-20 liraya bulabiliyorsunuz ama arkadaşlar birçok insan saçına böyle sarımsak sürerek saçının daha iyi bir hale geleceğini düşünüyor. Bu aslında çok yanlış çünkü sarımsak her insanın saç derisine, kafa derisine uyacak bir şey değil. Sarımsağın içindeki yüksek asidite kafa derinizi yakacak, hatta saçlarınızı, saç diplerinizi tahriş edecek. Ev ortamında doğal olduğunu düşündüğünüz bu tarz ürünleri, bu tarz maddeleri saçınıza sürmek çok yanlış. Yani iyi bir şey yapacağım diye saç derinizden olmanızın hiçbir anlamı yok. İkincisi arkadaşlar, saça sürülen doğal olarak geçen yağlar. Hani bu saç bakımı için kullanılan yağlardan, üretilen yağlardan bahsetmiyorum. Bu tarz, bu mesela bir zeytinyağı ya da çok bilinen Hindistan cevizi yağlarını birçoğumuz saçlarımıza sadece Hindistan cevizi yağını ya da sadece bu yağı saçımıza sürüyoruz. Hindistan cevizi yağı üzerinden ilerlemek istiyorum. Birçoğumuz bu saçı uzatıyor, saça iyi geliyor, saçı iyi besliyor diye ve birçok saç bakım ürününde belli bir miktarda bulunduğu için direkt olarak doğal olsun diye aktardan gidip Hindistan cevizi yağını satın alıyoruz. Saçımıza böyle akşamdan sürüyoruz. Sabaha kadar sadece Hindistan cevizi yağı, bakın yine altını çiziyorum, saçımızı da bekliyor. Ancak arkadaşlar Hindistan cevizi yağı ile ilgili bilmeniz gereken bir şey var. O da şu: Hindistan cevizi yağı yüksek oranda gözenek tıkayıcıdır ve saç diplerine asla ama asla sürülmemesi gerekiyor. Hem saçlarımızın tel köklerini tıkar hem de saçlarımızın hacmini alacaktır. Sonra saç derisinde sivilceler, fazla yağlanma ve kaçınılmaz son olarak saç dökülmesiyle karşı karşıya kalacaksınız. Demek istediğim şu, her doğal yöntem kesinlikle iyidir demek çok büyük bir hata olur. Üçüncü olarak arkadaşlar, diğer yanlış bilinen şey de karşımıza özellikle çok reklamını çıkan, böyle saçımızın hacmini kalınlaştıracak, saçımıza hacim katacak böyle vaatlerde bulunan saç ürünleri. Arkadaşlar hiçbir şekilde saç ürünleri kalıcı bir şekilde saç telinizi kalınlaştırmaz. Hacim sağlamaz. Bir hacim olur, hacimli gösterir saçınızı, olduğundan daha fazlaymış gibi ya da daha kalınmış gibi gösterir ama bu kalıcı değildir. Bunlarla ilgili de birçok video yaptım. Saç videolarıma baktığınız zaman zaten saçınızı olduğundan daha hacimli göstermek için birçok taktikten bahsettiğimi de göreceksiniz. Bunun için mesela fön çekerken başınızı öne doğru eğip yer çekimini kullanarak soğuk hava ile saçınıza fön çekmek gibi ufak tefek taktikleri verdim. Buradan ulaşabilirsiniz saçla ilgili oynatma listeme. Dördüncü en büyük hata ise arkadaşlar, saçınıza fön çekerken, bir sıcaklık uygularken sıcaklıktan koruyucu bir ürün kullanmamak olacaktır.
Bunun için ben birçok fön suyundan bahsettim. Yine oynatma listesine ulaşarak buradan bahsettiğim fön sularına ulaşabilirsiniz. Ne işe yaradıklarını da iyi bir şekilde öğrenebilirsiniz. Ayrıca böyle fön çekerken duştan çıkar çıkmaz saçınızı havlu ile durulamadan, fazla suyu almadan fön çekmeniz saçınızdaki suyun buharlaşmasına sebep olacak. Böylelikle saçınıza kalıcı hasar bırakacaktır. Yani saçınıza fön çekecekseniz ilk önce havlu ile böyle nazik nazik, yumuşak yumuşak bir kurulama işlemi yapmanız gerekiyor. Fazla suyu aldıktan sonra ancak öyle bir fön suyu kullanarak saçınıza sağlıklı bir şekilde fön ancak böyle çekebilirsiniz. Beşinci ve son en büyük saç hatası benim için arkadaşlar, saçı aşırı şampuanlamak ya da saçı aşırı sabunlamak. Böyle yaparak saçınızın pH dengesini bozduğunuzda saçınızın sağlığıyla resmen zar atmış oluyorsunuz, oynamış oluyorsunuz. Ayrıca bu tarz sebeplerden dolayı da kepekler ile uğraşmak zorunda olacaksınız. Çünkü pH dengesini bozduğunuz zaman saçınızın bütün düzenini alt üst etmiş oluyorsunuz. Bütün cilt hastalıklarına, tahrişlere, sivilcelere ve kepeğe sebep olacaktır. Yani saçınızı aşırı şampuanlayayım, aşırı sabunlayayım da temiz olsun diye düşünerek aslında hasar verdiğinizi de bilmeniz gerekiyor. Böylelikle videonun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz aşağıdan yorum olarak yazabilirsiniz. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoya kadar kendinize şimdilik çok iyi bakın. Buradan saç oynatma listesine göz atın ve şimdilik hoşça kalın.